Of, ne en güzel günüm.
Ben bir Lavinia'ya bakacağım ama.
Aa, Lavinia'ya yemini vermeyi unuttum. Anne dur dur ben, sen verme ben veririm. Yok kızım ben vereyim ya bugün. Yok anne sen otur ben veririm. İyi peki tamam. Şu Lavinia'dan nefret ediyorum ya. Yine onu hatırlıyorlar. Neyse ben trambolinimde zıplayayım.
Kendimi düşüreyim de annem düşürmez.
Yok. Ee, ana Lavinia'yı e, tarama vakti, banyo günü bugün. Onun banyo gününe gideyim. Ha? Lavinia yok. E, buraya bakayım. Burada da yok. Mutfakta da yok. Ya he, anladım. Sen buradasın değil mi? Neyse.